Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben de iyiyim. Ee, arkadaşlarım, bugün kalanşo çiçeğimle geldim. Ee, Kalanşo çiçeğim arkadaşlar küllenme hastalığı olmuş. Şöyle bir yakından şöyle bakar mısınız? Küllenme olmuş. Ee, Bunun ben şimdi tedavisini yapacağım arkadaşlar. Hatta iki üç tane kalançoma da geçti. Bunu inşallah kurtaracağım arkadaşlar. Şöyle yıldız çiçeğime de geçmiş. Bu neden oldu arkadaşlar? Ben yoktum burada. Memlekete gitmiştim. Sulanması yapıldı arkadaşlar. Camlar kapalıydı. Nemli kalınca büyük ihtimal ondan oldu. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Yaprakları yani önlemesek, biz bunun tedavisini yapmazsak köküne kadar inecek, çiçeğimizi tamamen kaybedebiliriz. Şöyle şu yapraklar arkadaşlar, çok hasta olan yaprak, aşırı hasta olan yaprakları, bunları ben alacağım arkadaşlar. Şöyle temiz alacağım, keseceğim buradan. Bu artık kurtulmaz. Şöyle şunu da alacağım. Aslında makas yardımıyla alsam daha iyi olur. Bu külleme hastalığı çok pis bir şey. Bir girdim bütün çiçeklere geçiyor arkadaşlar. Ee, benim hatta ortancama da bulaşmış. Ortancamı da yeni fark ettim. Ona da aynı bir e, işlem yapacağım. Önce doğal yöntemle deneyeceğim. Ee, geçmese ondan sonra zira ilaç alacağım. Ee, zira ilacı taraftar değilim pek arkadaşlarım. Bu daha önce başıma gelmemişti. Ee, bu sefer dediğim gibi sanırım camlar kapalıydı. Hava almayınca böyle oldu. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağım ben? Şöyle bir sabunum var. Yeşil sabun. Ee, bir miktar yeşil sabunu şöyle arkadaşlar kestim. Suyun içine koydum. Ee, içine bir tane de aspirin koyacağım. Şöyle aspirin. Ee, bir yemek kaşığı da sirke koyacağım. Benim doğal sirke değil. Doğal sirke olsa daha iyi olurdu. Ev yapımı. Normal bildiğimiz üzüm sirkesi. İki kaşık koyacağım. Bir litre suyun içine koyacağım bunları.
Bunun tedavisini yapmasak çiçeğimizi kaybedebiliriz arkadaşlar. Benim baya bir yayıldı. Çok kısa süre içinde öyle oldu. Hemen tedavisini yapsaydım belki de bu kadar ilerlemezdi. Şöyle bir litre suyum var. Suyun içine boşaltacağım. Benim böyle bir kutum var arkadaşlar. Bunu yıkadım yani. Bunun içi temiz şu anda. Şimdi bunun içine koyacağım. Bunu püskürtmeden önce arkadaşlar sirkeli suyla yapraklarını silebilirsiniz de. Ben onu yapmadım. Öyle de olurdu. Sildikten sonra böyle sıkabilirsiniz. Sabunu tam eritmediğim için deliğini kapattı. Bunu iki üç günde bir böyle yapacağım. İnşallah kurtulacak. Onu yine sizinle paylaşırım. Bunu sıktıktan sonra arkadaşlarım güneşe koymuyorum. Gölgeye koyacağım. Yıldız çiçeğimi de yapacağım. Ee, şurada ortancam var. Ortancama da yapacağım. Bakın bu da başlamış. Şöyle birkaç yaprağını da gördüm. Yeni başlamış. Şunu tedavi etmezsem kaybedeceğim çiçeğimi.
Bakın böyle bir hastalık arkadaşlar. Bakın. Şöyle beyaz. Buraya güneş vurmaya başladı. Ben şimdi bu çiçeğimi gölgeye alacağım. Evet arkadaşlar. İnşallah tedavi edeceğiz. Bir sıkıntı kalmaz. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.